Merhaba arkadaşlar. Bugün Bilim Kurulu toplanıyor. Peki Bilim Kurulu toplantısında neler konuşulacak? Bütün ayrıntılarıyla şimdi sizlere aktaracağız. Videomuza geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim ama ayrıntıları açıklamadaki ve yorumlar linklerinde bakabilirsiniz. Koronavirüs Bilim Kurulu toplantısı saat 17.30'da Bakan Fahrettin Koca başkanlığında toplanacak ve Bilim Kurulu online bir şekilde toplanacak. Toplantı sonrası yazılı açıklama yapılacak. Bilim Kurulu toplantısında bir kez daha koronavirüs salgınındaki son durum görüşülecek ve ele alınacak. Tüm dünyada endişe veren Omikron varyantı gündemde olacak. Türkiye'de görülmeyen yeni varyantın riskleri konuşulacak ve yayılımına karşı yeni önlemler alınacak. Ayrıca son vaka tablosu, acil kullanım onayı aşamasındaki yerli aşımız Turkovac ve koronavirüs ilacı ilişkin çalışma da değerlendirilecek. Toplantının ardından ise yazılı açıklama yapılması bekleniyor. Buna göre dediğimiz gibi tüm dünyada endişe yaratan Omikron varyantı gündemde olacak ve yayılımına karşı ise yeni önlemler ele alınacak. Bu yeni önlemler arasında tabii ki elbette yeni kararlar vardır ama sokağa çıkma yasağı gibi büyük yasakların şu anda gündemde olmadığını söyledi Bakan Fahrettin Koca. Yani sokağa çıkma yasağı gibi büyük tedbirlerin ve büyük kapanmaların şu anda gündemde olmadığını Bakan Fahrettin Koca açıkladı ama ufak ufak yeni tedbirler, yeni önlemler tabii ki Omikron varyantına karşı ufak bir yeni önlem alınabilir. Videomuzun sonuna geldik. Toplantı bittiği anda biz sizlere hemen bilgilendireceğiz. O nedenle abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.